Kocaelispor'un e, hedeflerini biliyorum. Sezon başından çıktıkları bu yolun e, sonunda ne istediklerini biliyorum. Bu e, hedefte inşallah en büyük katkıyı da bu e, kalan e, sezonun üçte birlik bölümünde e, bizler tarafından takıma ve camiaya veririz. Ve özlenen bu hedefe hep beraber ulaşırız diye düşünüyorum. Onun için de elimizden ne gele- gerekiyorsa fazlasıyla yapmaya hazırız. E, yani artık burada e, Kocaeli camiasını tanıyorum. Yani futbolculuğumdan beri büyüklüğünü biliyoruz. E, Süper Lig'de yıllarca oynamış. Ondan sonra en dibi görmüş ve bir daha en artık en üstün gene bir altına gelmiş bir şekilde inşallah yine bu yolda herkesin kalbinden geçen hedefe hep beraber e, ulaşmak hedefimiz. Allah bizlere nasip etmeyi inşallah nasip eder. Bu baş, hedefe ulaşmaya beraber. E, her iki taraf için de, benim için de, kulüp için de, camia için de hayırlı olsun. Dışarıdan benim ve benim devamlı görüştüğüm, konuştuğum herkesin bu ligin iyi kadrolarından biri oldu Kocaelispor'un. Ee, dışarıdan herkesin e, ortak fikri bu. İyi kadrolarından biri oldu. Artık dediğim gibi biz elimizdeki kadromuzu en iyi şekilde maksimum verimi alarak kullanmak. Çünkü benim hedefim bundan önceki takımlarımda da e, öncelikle e, oyuncu bireysel olarak oyuncuları yukarı çekmek. Çünkü oyuncuları otomatikman yukarı çektiğimizde takımı da yukarı çekmiş oluyoruz. Onlara verebildiğimiz katkıyı vermek, bir bütün olarak, bir olarak düşündürüp artık dediğim gibi bu kadroyu alabildiğimiz verimin maksimumunu almak için elimizden geleni yapacağız. Bir şey. Bu hedefe tek başımıza gidecek bir yol değil bu. Bu taraftarıyla, yönetimiyle, camiayla gidilecek olan bir yol. Burada artık biz buraya geldiğimizde artık bu süreçte, bu kısa süreçte sabır şey, biz yapabildiğimiz en iyisini yapacağız hep beraber. Samimiyetle bir bütün olursak bu hedefe gideriz. Çünkü şampiyonluk tek futbolcu grubuyla ya da yönetim grubuyla ya da hoca grubuyla, ekibiyle olacak bir şey değil. Burada hep beraber camia ile başarmamız gereken bir şey. Yani çünkü bizim artık önümüzde bir hedef var. Bu hedefe sabır edilecek bir şey yok. Çünkü biz burada üç ay, üç aylık bir sürecimiz var. Biz en kısa sürede dediğim gibi oyuncularımızdan alabileceğimiz en maksimum verimi alıp oyunumuzu daha yukarıya çekmeye çalışmak, buradan daha yukarıya çekmeye çalışıp beraber bu hedefe ulaşmak. Bu hedefe nasıl ulaşırız hep beraber yaşayarak göreceğiz. Yani şu anda üçüncü sıradayız. İkinci ile üç puan var. Altımızda bir puan, üç puan var. Bu lig her şeye gebe bir lig. Yani sonuçlara çok açık bir lig. Her an çok sakin kalıp yani tamamen kendimizi sahanın içine, çizgilerin içine odaklayarak, işimize odaklayarak hiç yılmadan, moralimizi bozmadan son hedefe kilitlenmemiz lazım. Daha önce ben oyuncu olarak da bu ligde Antalyaspor'la şampiyonluk da yaşadım. O zaman da aynıydı. Yani dediğim gibi her sonucu açık olduğu için yılmadan hep iyi çalışıp kendimizi oyun olarak yukarı çekip Hedefe ulaşmak için ne gerekiyorsa yapmamız lazım. E, sezon başı da bizim bir görüşmemiz olmuştu. Gökhan'la e, tabii ki çok sık olmasa da e, ara ara da sezon başında bir defa görüşmüştük, yazın görüştüm. Ondan sonra şimdi de başkanımızla görüştükten sonra görüştüm Gökhan'la. E, oyuncu olarak onun dışında takımdan kimseyle görüşmedim yani. Gökhan'ın da zaten Bandırmaspor'a ben başlarken ayrılma durumu vardı. Bandırma'dan gidiyordu. Çünkü bir, bir sene öncesi pek orada mutlu değildi yani huzurlu değildi. Gidiyordu. Onu o sene yani ben tuttum. İstedim, başkanımızla o zaman istişare ettik. Kalmasının daha doğru olacağını düşündük. E, ve de haklı çıktığımızı gördük. Yani Gökhan da orada da iyi bir kaptanlık ve iyi bir sezon geçirdi. Zaten o iyi geçirdiği sezonun sonunda da e, Kocaelispor'a geldi. Yani baktığımızda. E, burada da yine onunla da çalışmak e, tabii benim için de bir avantaj olacak. Yani onun dışındaki oyuncularımızla zaten karşılıklı rakip olarak oynadık. E, camia biliyorsunuz e, büyük gibi görünüyor ama küçük, herkesi herkesi biliyor yani şey olarak e, futbol camiasında. Onun için şey diğer soruya gelirsek yani Bandırmaspor'da çok güzel bir şey geçirmiştik. Orada hedefe artık bakış açısına bağlı. Ulaştık mı, ulaşamadık mı? E, kağıt üstüne bakarsanız ulaşamadık ama bana bakarsanız e, işin içinde olan insanlar olarak o takım ulaştı. Yani kurulduğu hedefiyle beraber geldiği noktada e, bayağı iyi şeyler yaptı. E, çok güzel bir sezon geçirdik baktığınızda orada yaptığımız işlerle. Oradaki de olayımız hep oyuncuyu geliştirmekti. Orada dediğiniz gibi Beykan'la çalıştık, yukarı çektik. Yani orada çalıştığımız oyunculara elimiz dokundu. Hepsi ondan sonra belli bir yerlere geldiler. E, baktığımızda e, ondan sonraki süreçte. Tabii ki oyuncularımızın elimizin dokunması bizi mutlu eder. Onları geliştirmek, bir katkıda sunabiliyorsak mutlu eder. Ama dediğiniz son noktada o şampiyonluğu, o Süper Lig'e adımı ben başka türlü de atabilirdim belki ama inşallah böyle kendimiz o kupayı alarak hep beraber o çizgiden öbür tarafa ben de bu takımla beraber geçmek istiyorum. Yoldayız zaten, hafta sonu hemen maça çıkacağız. Çok büyük değişiklik hemen yapıp yani çalışarak giderken yavaş yavaş dokunmak lazım. Tabii ki oyun olarak benim şeyim hep takımın takım oyununu geliştirmeye çalışmak. Kendi oyun modelini öncelikle ben sağ kenarında çıktığımda benim keyif aldığım, tribünde taraftarın keyif aldığı, sizlerin keyif aldığı, zevkle izlenilen bir takım yapmak. E bunu yaparken de sonucu alan bir takım yapmak. Çünkü hedefe giden bir takımsa dominant oynamak zorundasın. E, onun için sahada iyi oynayan, sonucu alan, Oyuna hükmetmeye çalışan, kendi oyun kültürü olan bir takım oluşturmaya çalışmak. E bundan önce bunları hep başarmaya başardık. İnşallah burada da başaracağız. Bunu başarırken de bu yolda, e, bunu çalışırken de hem sonucu alarak gitmemiz lazım. Bu çok önemli. Artık oyun modeli olarak da çalıştıkça tabii ki benim hiçbir zaman e, öyle kalıplarım yok. Şöyle oynarım, böyle oynarım. Çünkü önemli olan buradaki malzemedir, oyuncudur.
Evet, şöyle güçlü bir alkış yapın o zaman. Hadi bakalım.
Başkanım sağda.
Bakmak lazım. Sahada bayağı büyütmüş ha. Dışarıdan bakmak daha kolay geliyor.